Hani neredeler hani?
La video izlemiş orada.
Ben de diyorum ne yapıyor bu amına.
Nuriye Abanlı'dan 5 kişiye teşekkürler.
Neredeler hani?
Telefon
Vefa abi beni ketenpereye getirdi.
Abim ekranı değiştirebilir misin?
Ben mesela bundan çok rahatsızım. Bu yüzden de video duruyor.
Ama vermiyor.
Aa, başında.
Yayından izleyin abi.
Olmuyor.
Anlık tepki verebilmek için.
Ya zaten sanki çok tepki veriyorsunuz da amına koyayım.
Verince de kızıyorsun amına koyayım işte.
Donate konuşmadı orospu çocuğu. Vallahi donate konuşmadı.
Aşkın olayım beni senden
Attırdı 25. Piko Park bekliyoruz hocam.
Pico Park geliyor lan. Çok yakın.
Excuse me, sir. Excuse me. Don't talk into the mic and I'll buy whatever you want. What's your name? What's your name? Sir. Sir, you left your card over there. We are not buying a car. We are not buying a car.
Sultan Mehmet ne?
Köprü.
Hayır.
Fatih Sultan
Buraya Abanlı'dan 5 kişiye daha.
Namaz kılınırken hani dönüp selam veriyorsun ya sağa sola.
Hı hı.
<laughs> Ben de kız selam veriyor kapalı, tamam mı? Ama bana veriyor. Ben de aleyküm
Bugün
Hızır Güney attırdı sıra 20. Abi modların yayına katkısının artması için kameralı yayınlar yapmalısın bence.
Yaptık amına koyayım, bir sikim olmadı.
Bu aşkımıza.
Ah lan.
Ah be yenge, bu kadar verme.
Ulan Bilal Hamzi'yi amına koyayım. Neden böyle şeyler yapaysın amına koyayım sen ya.
Bak lan o masada. O masa senin harcın değil. Oraya fidaların mördek oturacak. Buyurun.
Aynen öyle.
Şanslar.
Tam olarak bu. Bir de övünüyor musun bununla amına koyduğum?
Evet.
Övünüyorsun tamam kardeşim o zaman. O zaman bir daha tamam bir daha o zaman Selçuk İnanlar, Burak Yılmazlar bedavaya kaptırdığın zaman da gelip ağlama sattılar diye, tamam mı?
Alamıyorsak Fenerbahçe'de olmasın Hiç üzülmüyorum, hiç üzülmüyorum.
Madem arka kapısı ya.
Aslan abi.
Bak Rambo Rambo Don.
Duyuru mu yapıyorlar?
Komşumuz Fatma teyze 90 yaşında. Ona hep ekmeği market ihtiyacını ben alıyorum. Dün bana sağ ol kızım dedi. Sen ölürsen ben ne yapacağım dedi.
Yani o saçmalamışlar yani onu yazanlar da.
Fener'e sallama videosu mu bu amına koyayım?
Kalamadın öyle.
Edit'e bak amına koyayım.
Barbaros annene bak Titanic'te Allah çarpsın arkadan sarılırım. Beni çıldırtma amına koydum. Yani ne alaka yani şimdi? Nasıl olur da politika, finans, kripto ve uzay hakkında her şeyi anlayıp al işte o kadar hızlı geçiyor ki sonra ben durdurunca durdurdu oluyorum. Amına soktumun madar oldu.
Vefan yokmuş be sevgili.
Ne şarkıydı be?
İçinde aşk yalan.
Ananı sikeyim ne şarkıydı be?
Dur! Amına koyayım donumu da vereceğim ha.
Sen aşkı anlamaz bilmez. Gül yansa.
Yok kanka, ben illallah ettim bu Türk Telekom'un anasının amını sikeyim, tamam mı? Bu Türk Telekom'un yok uğraşılmaz. Kopardım amına kodumun orospu çocuğunu, tamam mı bak. Bak amına kodumun çocuğunu kopardım. Amına kodumun oğlu ısınınca interneti yarıda kesiyor. Bu orospu çocuğu.
Çare internet kutusu.
Oğlum yeter kalk çıktı oğlum.
Çakallı menemen, Samsun pide, başka ne yenir ki?
Reçkollü menemen.
Reçkollü mü?
Ya.
Ay.
Bende yok şu an.
Ben de
Çakal reçkol abi.
Ha çakal reçkol.
Aynen.
Şimdi anladım.
Ay diyor. Berkay ben duşa giriyorum. Tamam çıkınca yazarsın canım. Ne kadar öküzsün duşa giriyorum diyorum tamam diyorsun.
Ne yapsın amına koyayım ya? Su mu tutsun hanımefendi?
İnsan burada atlar. Ya bir siktir git al duşunu.
Formeni aldın. Yuttun. Sonra aha olay bu.
Teşekkürler.
Bu çok güzel bir manzara ama ne yazık ki bölmek zorundayım.
Evet.
Evet
suyunu açacağım.
Tahmin etmiştim abi, evet. Nereye gidebiliriz peki? Şu arkalara gitsek.
Aynen şu bakın şu işte palmiyeler var ya, bu tarafa geçebilirsiniz.
Tamamdır abi, teşekkürler. Kalkıyoruz şimdi.
Erkeğin kalbine
Ne güzel bir konuşma.
giden yol neresinden geçer?
Bence erkeğin kalbine giden bir yol yok. Bence erkeklerin çoğunun kalbi yok.
Aynen kalbimiz yok. Aynen kalbimiz yok.
Abicim profesyonellik konusunda şöyle bir şey, artık yayınlar senin için bir iş gibi mesai
Bazı erkeklerin yok diyelim sadece.
Niye iş gibi olsun amına koyayım ya? Sikimin taşağımın trompet çalmasına göre iptal edebiliyorum mesela. <laughs>
Bana düşlerini geri ver, gerisi hep sende kalsın.
Maşallah.
Bana son kez öyle gülüver, yüreğimde sende kalsın. Bana hatıradır ateşin.
Ne oldu, bu araba öldü mü amına koyayım?
Ama araba güzel mi sence?
He?
Araba güzel mi sence?
Hayır da yani niye bu kadar bu arabanın arkasından ağlandı böyle?
Tam bu arabaya kötü mü dedin gerçekten?
Hurdaya mı çıktı? Kötü yani, bence güzel değil.
Abi, Çok güzel.
Body kit yarrak gibi.
hani güzel Değil. Güzel değil.
Oğlum yarı yolda bırakır bu seni.
güzel. Yani
Yere çok yakın.
Değil abi, çöp.
Yanarım, yanarım.
Oo. Oğlum lan manyak mısınız siz amına koyayım ya?
Ama komik.
Oo.
Oğlum o ne ya amına koyayım öyle?
Yanarım.
Blur'a baksana abi, o kadar büyük mü amına koyayım?
Bak tek bunu çaldım, bunu siliyorum abi, yemin ederim Kur'an çarpsın.
Fuck tous ceux qui ne sont pas abonnés à la chaîne, bonne journée.
Durduramıyorum da anasını sikim ne olduğunu anlamadım.
Abi. Aha.
Sevdiğim kız seni seviyorum deyince sınıfta osurduğum fark edilmeyince sevdiğim kız çıkma teklifi edince.
Olta geldi.
Bu çok komik.
Engin Bey, bir açıklamanız olacak mı?
İyi akşamlar.
Eyvallah kral.
Ay aman. Koş anne.
Alp Akbaş attırdı Try 25.ye şu güzel videolardan sonra niye araba videosu geliyor AMK?
Ben de anlamıyorum. Madara olduk fetişi var. Bu araba görse egzozunu siker.
Babam ne yazdırdı?
Performans.
Atlamaz. Atlayamaz.
Anneni sikeyim o ne lan?
Kapalı dedim, atlayamaz.
Çin herhangi bir savaşa girse askere çağırabileceği kişi sayısı 750 milyonmuş bayağı ki.
Koltuk sevdası.
Hep aynı kişileri sayıyorlar ama.
Aynısını yapıyordum ben. Bu kadar değil tabii de tavana.
Çok iyi yaptı ama ha.
Evet, bu da yok bende, geri de yok.
Ay yorulmadı bile amına koyayım.
Abi hangi tavşanlar iki ayak üzerinde durur?
Bilmem.
Bugs Bunny.
Ben Lan.
Yine yok bende.
Bugs Bunny abi
Bugs Bunny.
Abi hangi
Ha Bugs Bunny hikaye evet.
ördekler iki ayak üstünde durur?
Daffy Duck.
Daffy Duck.
Bütün ördekler mına kodumun salağı.
Ben bittim.
Az kaldı ya.
Ben bittim vallahi şu an.
Eğlendiriyor beni dedikodularınız. Yüzüme gülüp ardından konuşmalarınız.
Sen iyi misin köpek? Sen iyi misin köpek? Köpek hadi. Köpek. Seni tutuyorum köpek.
Cevap versene amını siktimin köpeğe.
Ben de seni seviyorum. Canım kardeşim.
Siyah siyah evet.
Allah nasip olurum ya.
Köpek mi?
Barda salonda kanka bir tane.
Köpek.
You look lonely. I can fix that.
O yüzden soruyorum, sence Thanos haklı mıydı?
Bazen insanların iyiliği için bazı fedakarlıklar yapmak gerekebilir.
It needs correction.
You don't know that!
I'm the only one who knows that.
Ben izlemediğim için yorum yapamıyorum arkadaşlar.
Harbi mi?
Haklıydı bu arada.
Haklıydı.
Ama yöntem yanlıştı.
You mean my card's been declined? Try it again. Buy me
Cahil misin abi? Aynen aynen.
O kadından bu kadın mı çıktı?
Furkan Polat attırdı sıra 20.
Efekt.
Oğlum ulan.
Konuşamadım. Efekt kanka yani. <laughs> Mal mısın?
Web sitesi yaptım.
Kanka o nasıl efekt?
Serdem yazmışlar amına.
Akabıs.com.tr sana soracaktı.
Ne? Oğlum bir susun da amına koyayım yani donate vallahi yayından izleyin bence. Donate'ler bu kaynıyor çünkü.
Tüm donate'ler araya kaynıyor. Buna bir çözüm bulmamız lazım. Nasıl yapacağız bu işi? Sizin donate'leri duymanız lazım.
Abi ya okuyacaksın söyleyeceğim bize amına koyayım.
Ya da sizi OBS ekranından yayını takip edeceksiniz.
Video sesi gelmez o zaman.
Ekran verirsem, uygulama verirsem.
Gelir. Gelir.
Yok.
Gelir.
Bir ihtimal gelir oğlum sana.
Bundan sonra. Al bakayım şunu.
Deneyelim. Aç bakayım video abi.
Dur açacağım. Ataberk selam. Akabest için web sitesi yaptım. Sana soracaktım. Sana da yapmak isterim. Ne düşünürsün? Gerek yok hocam ya, ne yapacağız ki web sitesini?
Allah'ım inşallah.
Geliyor mu ses?
Böyle izleyelim. Böyle izleyelim. Siktir edin.
Boş ver abi.
Geliyor mu ses?
Yok
Yok.
Gelmiyor.
Bir çözüm bulmamız lazım.
Tamam söyle abi bize.
Abi söylüyorum. Lan söyleyince de donate anlamıyorum. Donate geldi.
Cihan Mert Kırcı attırdı try 20. Abi ben de donate attım, devamı vardı işten kastımı anlaman için.
Kardeşim devamı çıkmıyor. Çok uzun yazıyorsunuz ya. Streamlabs'te gözükmüyor.
The color of bark. Clothes smelling like trees, digging my from my
Ananı sikeyim ya.
So broken when you cry. One more and then I say goodbye. Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of
10 numara hareket.
Halbuki siz biliyorsunuz ki artık o yok. Ama bilinciniz bu ilkel parçalara söz geçiremiyor. Beyninizde ateşlenen sinyaller sürekli olarak onunla ilgili anılarınızı
Hocam vallahi zerre sikimde değil. Sikerim Pogba'yı da Pogba'nın amını da, çok da lazımdı yani amına koyayım. Hayatımda bir dünya dert tasa var. Pogba'yı mı düşüneceğim amına koyayım?
Ama Messi'ye karşı değil mi abi?
He?
Messi'ye karşı bu duruşunuz.
Yo sikimde Messi'nin de amına koyayım. Bana ne ya?
Sen söyledin.
Yo hiç umurumda değil abi.
Dürtüleri tatmin edecek şekilde sizi onu aramaya ve bulmaya itiyor. Ama nafile. Yok ki. Gitti. Bitti.
Oynayacağın topun amını sikeyim. Oynayacağın topun amına koyayım.
Dünyanın en büyük
Kral topun hakkını verir diyor.
Ataberk abi yine öldürmüşler abi.
Lan iyi adam be.
Yarrağı yedik çete, Berkay Selçuk geldi.
Attırdı Tray 20. Abi
Lan şey değil miydi abi ya?
Sus, donate geldi.
V A R I R I M İhtiyacım var.
Bir de büyük harflerle yazmış, kafa sikiyor. Anlaşılmıyor oğlum, küçük harflerle yazacaksın. Bu kadroyla şampiyon olamazsanız daha da olamaz. Sana ne lan? Sana ne? Kaldırımda destek, kaldırımda amına sokakta oynasın, kaldırımda destekleriz biz. Biz sizin gibi şampiyon olunca sevmedik oğlum takımımızı.
Helal abi.
100 sene daha şampiyon olamasın yine en büyük Fenerbahçe amına koyayım. Ananı sikeyim, sabahtan beri diyorum ki arkada niye işit var? Memati'ymiş amına koyayım. Baksanıza moruk, buradan bakınca çok şey gibi duruyor.